Maçın çoktan kopması lazımdı yoksa bu skor sakat.
Bir şey diyeceğim ya. Arda nerede kaldı?
Hakikaten bir gitti gelmedi.
Hah nihayet.
Ben bakıyorum. Bir maç izletmediler ya.
Hadi ya hadi. Bak bak bu gol olacak bak. Geliyor geliyor.
Arkadaşların evden alacakları varmış da.
Kaldır ellerini. Kaldır.
Tamam abi tamam.
Kimse yok burada.
Ver lan anahtarı.
Lan ne oluyor lan?
Ver. Ver.
Tamam, tamam. Al kardeşim senin olsun. Ne istiyorsanız alın. Al. Benden uzak durun. Tamam?
Bu çok kolay oldu.
Tamam. Hadi alın arabaya gidin. Bana bir şey yapmayın. Hadi beni bırakın lütfen. Hadi.
Şşş. Sen niye yukarı bakıp duruyorsun?
Ya hiç öylesine gözüm takılmış. Oğlum aldınız anahtarı. Hadi gidin.
Oğlum bu bize ayak yapıyor ha.
Kesin evde bir şeyler vardır.
Yok bir şey evde. Vallahi yok. Bak hepsi emanet.
Ne emanetiymiş lan?
Kısmete bak kısmete.
Ya vallahi bir şey yok. Arabayı aldınız abi. Hadi gidin ya.
Yürü düş önüme. Bir de bize göster bakalım.
Geç. Evde bir emanetler varmış da bir görelim.
Gel.
Ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Ezgi.
Sesini çıkaranın gırtlağını keserim.
Tamam,
Abi, arkadaş abilerin alacakları varmış evden.
Tabii tabii. Ne istiyorlarsa alsınlar.
Ters bir hareket yapmayın.
Tamam.
Geç lan. Ha? Ha? Ne ters hareketi lan? Ha?
Gerizekalı herifler. Ben göstereceğim size emaneti.
Rahat dur lan. Rahat dur.
Abi sen polis miydin ya?
Herhalde gerizekalı. Ben sizin fotoğraflarınızı da attım lan bütün gün.
Şansımıza tüküreyim.
Oğlum bunların burada ne işi var?
Abi beni bunlar aramış araba için.
Vay arkadaş ayağımıza kadar gelmişler. Bayağı bonus gibi düştünüz oğlum önümüze. Aferin aferin güzel.
Ne oldu ben anlamadım hiçbir şey.
Tamam.
Kim bunlar?
Aşkım ben anlatırım sana.
Aşkım. Tamam. Güzelmiş aşkım.
Kalk lan hadi. Hadi merkeze gidiyoruz. <laughs>
Gel biz izlemeye devam edelim.
Devam edelim.